Arkadaşlar selam.
Biz şu anda.
Biz bir çöle gidip geliyoruz. Gel gel gel. Kombin çek. Ee, şimdi bizim jipler geldi. Binip gideceğiz. Kanka bir outfit çek. <laughs> Fazla nargileci. Evet, Aley'in outfit'i çekiyoruz.
Da Edoş'un <laughs> Edoş annen miyim ben? <laughs> Bu da Eda Nur'un. <laughs> Bu da Eda'nın outfit'i. Şey, onun kendisinde var. Onu şoföre bağlattırıyor işte o yüzden.
Ha? Önden çok mu kaldı?
Evet, yukarı çekeceksin.
Thank you so much.
<laughs>
<laughs> Aa, çekilelim mi? So good. Bir şey benziyorsun aynı. Çağla.
Ay çok güzel oldu.
Şimdi bu mola verdik hediyelik eşya kısmında. Aley de başını bağlattı.
Evet, safariye gitmeden önce bu şekilde lastikleri indiriyorlar. Araba daha çok zıplasın diye.
Of.
Abartılı.
İşte böyle şeyler olacak diye.
Şimdiden çekelim dedik.
Şey, müziğin sesini açsana Atakan. Atakan.
Ay bak. <laughs> Ama desert değil.
Arkadaşlar patlıyoruz. Çantamız düştü.
Ya. Bak be Mine ablam varmış.
Aynen bundan bunlanır. Bir daha düşün. Çekemiyorum.
Daha da mı zıplıyoruz? Ne oluyor?
Kanka senin olduğun yerin... Okay, coming.
Arabik.
Two minutes. Bağırsa bayılırım. Diyorum.
Çıkıyor mu? İzler çıkıyor mu?
Bas, bastın galiba.
Geri tırmanış yok.
Sebebi yok arkadaşlar, zorla bize foto çekildi. Arap kahvesiymiş. Ay ne oluyor kız burada? İğrenç.
وايه الناس الحلوة دي.
Vlog koyumu. Bak arkadaki deve ya sen gittikten sonra beni döverse. Ay bye. Ay korkuyorum.
Bir şey yapmıyor.
Ay. Ay.
Öykü çekti mi?
Okay.
Dedim.
Adamın gözüne mi flash tutuyor? Kuzenlerimin bu müthiş terliklerimle hem yurt dışlarına çıkıyor olmam hem bütün gezintileri yapıyor olmama dalga geçmesi ama bunlar Dubai'yi gördü arkadaşlar ve terliklerimi şoktan aldım. İşte benim, bir dakika şunu koymayı unuttum. <laughs> İşte benim terliklerim.